Malatya'da Kurban Bayramı öncesinde çarşı ve pazarlarda yoğunluk oluşurken banka önlerinde ise metrelerce uzunluğunda kuyruk oluştu. Kurban Bayramı'nın 9 gün tatil olmasının ardından Malatya'da çarşı ve pazarlarda bayram öncesi yoğunluk oluştu. Bayrama günler kala alışverişe çıkan kalabalık daha da artarken haftanın son mesai gününde ise banka ve PTT önlerinde metrelerce uzayan kuyruklar oluştu. Sabahın erken saatlerinde başlayan kuyruk gün boyu devam etti. Banka ve postane önlerinde oluşan kuyruklarda ise insanların sosyal mesafeye riayet etmediği gözlendi. Vatandaşlar Kurban Bayramı ve 9 günlük tatil öncesinde işlerini halletmek zorunda olduklarını, bu nedenle dışarı çıktıklarını dile getirdi.
Buna da çözüm bulmalarını bekliyoruz.
Ee, kuyruk siz bekledikçe daha da mı artıyor arkaya doğru?
Aynı oluyor. Bir saat önce buradaydık. Şimdi e, buraya geldik. Kuyruk yine orada.
Hı hı. Ee, siz de burada işlerinizi halletmek için bekliyorsunuz tabii.
Evet.
Ben iki saatten beri bekliyorum.
Hı hı.
Evet.
Yavaş mı ilerliyor sıra?
Çok yavaş ilerliyor. Çok yavaş ilerliyor.
Hı hı.
Dün geldik, dünden beri bankomatikte para yok. 10 defa girdik. Vatandaş burada bekliyor.
Hı hı.
Ya biz de burada iki saattir bekliyoruz.
Ha siz dün de beklediniz yani.
Tabii yok dün bankomatiğe üç defa geldik pa- para yok.
Hı hı.
Bugün de yok.
Hı hı.
Sıraya girdik. Sırada halen bekliyoruz.
Evet siz de tabii bayram tatili öncesi işinizi halletmeye çalışıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii bir sürü ihtiyacımız var. Buna bağlanmışız.
Hı hı.
Bütün her tarafı çekin. Bütün bankaların önü böyle. Postanelerin
Hı hı. Çekiyoruz aynen.
Biri duruyor ya bunu bir tık daha yüksekte tutalım.
Arkadaş niye kamera çekiyor?